Ben çünkü geçen yıl Bursa'ya kitap imzasına gittiğim zaman Emir Sultan'da sabah namazına gitmiştim. Orada kıldım sabah namazını. Giderken yani yüreğim burkuldu. Çünkü caminin avlusunun alt kısmında bir grup çocuk bir şeyler yakıyorlardı. Kartonlar yakıyorlardı ısınmak için. Isınmak için yani Nisan ayı da olsa, isterse yaz günü olsun, bir kısım çocuk dışarıda ibret için bir gün dışarıda kalalım, bir ibret için. Numunelik olsun. Hadi gidelim Sıhhiye Köprüsü'nün altında uzanıp kalalım.
Evet.
Bir deneyelim bakalım ne olacak. Bir deneyelim. Şimdi böyle bir durum var. Ve ayrı bir şey söyleyeceğim. Çocuğun birisi, sokak çocuğun birisi diyor ki oruç tutuyormuş.
Ne kadar güzel.
Bu açlık bizimkine benzemiyor diyor. Oruç tutanlar, işte yaz günü uzun diyenlerin kulakları çınlasın.
Evet.
Dediği şu, hiç olmazsa ne zaman yiyeceğiniz belli diyor oruç tuttuğunuzda. Saatiniz belli diyor. Ama bizim ne zaman yiyeceğimiz belli değil ki diyor.
Evet, sokaklarda yarı aç, yarı üstü açık dolaşmak kolay değil tabii.
Evet. Tabii bu şekilde. Şimdi ben buradan ne yapabiliriz'i hemen şimdi söylemek istiyorum. Önce bir tanesini söylemek istiyorum. Bazen değerli insanlarla karşılaşıyoruz. İşte sokak çocuğu konuşulsun, okuma konuları konuşulsun, başka ailevi problemlerle ilgili şunu yapmak, bunu yapmak gerekiyor. İşte bir dernek, vakıf vesaire. Hocam yapın, biz arkanızdayız diyorlar.
Evet.
Şimdi bakıyorum hep beni öne sürüyor insanlar. Şimdi ben bir şey yaptığıma inanıyorum. Şu anda bir şey yaptığıma inanıyorum. Toplumda bu işi yapacak o kadar insan var ki. Programın başında bunu söylüyorum ki. Yani acaba ya ben bu konuda ne yapabilirim?
Evet.
Yani bu soruyu bir soralım.
Çünkü sokağa itilen her bir çocuğun aslında bizim üzerimizde sorumluluğu var. Yani mesuliyetimiz var bizim. Onların bizim üzerimizde hakları var. Her bir çocuktan aslında sorumluyuz. Eğer öyle hissetmiyorsak kendimizi, bizde bir eksiklik var demektir.